Arkadaşlar, Yasin Kirişci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir GTA San Andreas videosuyla karşınızdayım ve bu videoda manyak bir challenge'la karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz oyunda yarış yapabiliyoruz. Araba yarışları, motor yarışları vesaire vesaire. Bugün oyunda araba yarışı yapacağız. Bulunduğum bölgede Los Santos'ta bir tane araba yarış yeri var. Görüyorsunuz haritada bayrak simgesi şeklinde duruyor. Burada 4 tane araba yarışı var. Bu 4 araba yarışından birisini kaybedersem oyunu silerim arkadaşlar. Böyle bir challenge'la karşınızdayım. Yani oyunu silmemek için elimden geleni yapacağım. Oyun 5-6 GB bir şey. Yani 5-6 GB için bugün savaşacağız. Oyunu silecek olursam Steam'den yeniden yüklemem gerekecek. Hatta videonun sonunda inanmayan arkadaşlar olabilir diye göstereceğim. Hatta yani size göstererek oyunu sileceğim. Hemen başlayalım. Burada 4 tane yarış var. Birincisiyle başlıyoruz. Çok dikkatli olmamız lazım ve haydi bakalım başladık. Oyun için bugün elimizden geleni yapacağız. Evet, şu an birinciyiz. 4 tane yarış olduğundan dolayı video biraz uzun olabilir. Hile mile yok. Videoyu da sardırsam mı sardırmasam mı bilmiyorum ama büyük ihtimalle sardırmam. Haydi bakalım, böyle ya büyük bir challenge ya, manyak bir challenge hatta bu. Abi 5-6 GB boru mu ya valla? Haydi bakalım. Evet, şu ana kadar güzel gidiyoruz. Oyun elden gidiyor. CJ aslanım dikkatli sür, bak oyun bu oyun. Eğer kaybedersem birisini seni silmek zorunda kalacağım. Evet, Rockstar Games havayı da sisli yaptı. Zorlaştırdı abi işimizi. Haydi bakalım. Evet, sakin. Tamam. Şu an çok güzel gidiyor diyecektim. Kaydı. Evet. Oha yavaş. Lan çiftçi ne işin var lan sen burada? Neyse.
Evet, burada bir köprü var. Dikkatli olalım. Evet, şu an güzel gidiyoruz. Haydi bakalım hayırlısı. Yarış esnasında hiç konuşmuyorum. Fark etmişsinizdir. Dikkatim dağılmasın diye. Neyse. Evet, gidiyoruz, hala gitmedi. 3 dakika oldu şu an. Sağ altta görebiliyorsunuz. Evet, şimdi de yağmur başladı ya. Çok güzel. Ve kazandık. Birinci kazandık. Evet, birinci tamam. Şimdi sıra 2'de. Haydi bakalım. Birinci tamam. Şimdi aynı mekanlar değil, bu sefer farklı mekanlarda yapacağız. Şimdi bu sefer Los Santos'ta yapıyoruz. Hatta sizin Real da yani uzakta. Neyse, haydi bakalım. Bak niye kaydı? Niye? Bak oğlum nasıl çarpıyorlar?
What the shit?
E ben bunlar yüzünden sonucu mu alacağım şimdi? Abi çirkeflik yaptılar ama. Hayır, çirkeflik yapıyorlar ya.
I love that car.
Bas haydi haydi haydi. Evet, şu an birinciyiz.
Look out! You gotta get out of my way!
Bas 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 bas, haydi oğlum. Evet evet, kazandık kazandık. Evet, ikinciyi de tamamladık. Haydi bakalım üçüncüye.
Now my car is a piece of
Haydi yarısını tamamladık ya. Son iki. Şöyle ne bileyim abi ya. İşte sıradan gidelim. Şu an motosiklet. Hop lan. Motorla etrafa çarpma olasılığı da var.
Almost done.
Abi niye kalkıyorsun lan motor? Manyak mı ya bu? Abi bunlar nasıl sürüyor lan, manyak mı bunlar? Bir dakika, ne yaptım ben? Abi bir dakika, bu sayılmaz ama. Vallahi sayılmaz bu. Bir dakika, ben ne yaptım da? Abi bu sayılmaz ya, ben bilemedim ki. Arkadaşlar bunu saymıyoruz. Ben Merkur'u göremedim be. Ben Merkur'u göremedim, kusura bakmayın, bu sayılmaz.
Head to 10 East Beach.
Yani, kusura bakmayın.
Suspect last seen on foot.
Ben, bu sayılmaz, ben anlamam abi ya. Evet arkadaşlar, daha deminki yarışı saymadık. Yani kusura bakmayın, Merkur'u görmedim. Lütfen anlayışlı olun. Yani onu saymıyoruz. Evet, şu an başka yarışa girdik. Haydi bakalım. Yine motor. Haydi bakalım, bismillah. Ama bunun telafisi yok. Bu yarışın telafisi yok. Haydi bakalım. Haydi bismillah.
Abi ne oluyor lan? Bir dakika. Evet. Devam ediyoruz hala. Ya düşme ya. Oğlum niye ara geldiniz? Oha. Oğlum niye ara geldi lan bu? Aman dur. Hadi lan hadi. Yes. Ah. Yemin ediyorum stresli oynuyorum ha. Hayret bir şey ya. Oo. Çok uzun. Haydi bunda son. Evet haydi son. Bunda kazanırsak oyunu kurtarıyoruz. Haydi bakalım.
Hey, look out!
Abi dur ya. Takılı kaldık burada işte.
You fool! Oh, you really trying my patience, man.
Get off the road!
Geçtim.
Damn.
Abi çekil lan.
Come on, homie, move that.
Manyak mısın sen? Ya. Haydi haydi haydi.
Hey, man.
Oha geldi vallahi geldi. Abi çok stresli oynuyorum ha. Bu araba da var ya döktürüyor ha. Evet haydi bakalım abi.
Raise up, dude.
Haydi bakalım haydi. Abi şu fare niye kafayı yiyor ya? Stresliyim vallahi şu an.
You ruined my look, friend.
Allah, arabadan duman da çıkıyor muştuk.
You. Cut off my.
Manyak mısın lan, çekil. Oyun elden gidiyor ya.
You hit my car, dumbass.
İşte bu lan. Bitti lan.
You think this is a parade?
İşte bu kadar ya. Evet arkadaşlar. Oyunu elden kurtardık. Çok stresli oynadım. Üçüncü yarıştaki o Merker'ı göremediğim için yani çok özür dilerim abi. Hiç göremedim.
Yani onu o yüzden saymayalım lütfen arkadaşlar, bana yani inşallah anlayış göstermişsinizdir. Bunu yorumlarda belirtin. Yani haklıydın ya da haklı değildin lan işte falan diye öyle o şekilde söyleyebilirsiniz.
Method acting doesn't come into a three-way.
4 tane yarış yaptık. 4'ünde kazandık. O dikkatsizliği saymazsak 4'ünde kazanmış olduk. Çok stresli oynadım. 1 ile 2. yarışmada o kadar stresli değildim ama 3 ile 4 gerçekten stresli geçti. Evet ama oyunu elden kurtarmış olduk. Evet. Yani kaybetseydim 5-6 GB yeniden yüklemek zorunda kalacaktım. Evet. Böyle challenge'ların, manyak challenge'ların devamını istiyorsanız yorumlara belirtin ve bir tane beğeninizi alırım. Evet, artık başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.